Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere yine güzel bir kür ile merhaba dedim. Arkadaşlar, bu yapacağımız kür e, kimyon ve yoğurttan oluşuyor. Kimyon ve yoğurt karışımının e, mucize bir şekilde midemizdeki gazı, şişkinliği, hazımsızlığı, ister az yiyelim ister çok yiyelim. E, ama şişkinlik ve hazımsızlık oluyorsa bunu bu şekilde iki kaşık yoğurdumuzun içerisine bir çay kaşığı kimyonu ekleyerek giderebiliriz arkadaşlar. Ben kendim yapıyorum, çok memnunum. Ee, o yüzden sizlere de öneriyorum. Ama e, şöyle küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Kimyon e, bazı kişilerde e, alerji yapabiliyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Midenizde veya bağırsağınızda bildiğiniz ya da bilmediğiniz e, bir hastalığınız var ise doktorunuza danışıp öyle kullanın. Onun dışında kimyonun faydaları saymakla bitmez. Dediğim gibi kabızlık yaşıyorsanız, bağırsaklarınız çalışmıyorsa, midenizde gaz, şişkinlik, hiçbir şey yemesem bile midem şişik diyorsanız mutlaka bu kürü günde iki kaşık yoğurt, bir kaşık çay kaşığı kimyon ile dilerseniz üzerine yarım da limon sıkıp tüketin. Gerçekten etkisini görürsünüz sevgili arkadaşlarım. Ayrıca e, sevgili Azeri Azerbaycan'dan beni takip eden sevgili arkadaşlarım, takipçilerim de bana kimyonun Azerice ismini sormuş. E, biraz araştırdım sevgili arkadaşlarım. Zire diye e, öğrendim. Doğru mu bilmiyorum. Evet, dediğim gibi sevgili arkadaşlar, kabızlık probleminiz var ise bunu mutlaka kullanın. Ayrıca sarkmalara da çok iyi geliyor. Yani e, zayıflarken sarkma olmasın kolumuzda, vücudumuzun herhangi bir yerinde. E, onları da bu kimyon önlüyor. Sivilcelere, aknelere de iyi geliyor. E, bunun gibi bir sürü saymakla bitmeyen faydası var. Şimdi bugünden başlayalım isterseniz sevgili arkadaşlarım. E, ben kimyonumu bu şekilde alıyorum. Aktarlardan, marketlerde de satılıyor zaten. E, yoğurdun içerisine koyup tüketiyorum. Faydasını görüyorum. Herhangi bir rahatsızlığınız yok ise sizler de bugünden başlayın isterseniz. Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.